3-9 Eylül Halk Sağlığı Haftası. Malum bizim için halk sağlığı bir ömür boyu çok önemli. Sadece bir hafta boyunca değil. Biz Sağlık Bakanlığı olarak tüm çalışmalarımızı halkın sağlığını korumak, daha kaliteli bir sağlık hizmeti sunmak, daha uzun ömürlü ve daha kaliteli bir toplum oluşturmak üzerine yapmış bulunmaktayız. Bildiğiniz üzere sağlıkta ikinci basamak ve birinci basamak sağlık hizmetlerimiz var. Halk sağlığı dediğimiz zaman birinci basamak sağlık hizmeti. Özellikle aile hekimliği ön plana çıkmakta. Malumunuz üzere sistemimizin en önemli parçalarından biri aile hekimlerimiz. Aile hekimlerimizin tek görevi sadece hasta muayene etmek ya da reçete yazmak, tedavi yazmak değil. En önemli parçalardan biri kronik hastalıkların taranması ve takibi. Özellikle 18 yaşından sonra senede en az bir kez karın çevresi, boy, kilo ve tansiyonumuza baktırmamız lazım. Bunun için özellikle sırf bunun için aile hekimimize başvurmamız lazım. Yine 40 yaşından sonra, 65 yaşından sonra özellikle kronik kalp hastalıkları açısından gerekli tetkiklerimizi aile hekimimize başvurarak yapmamız lazım. Kronik hastalık takibi niye önemli? Covid bildiğiniz gibi bir bulaşıcı hastalık. Ama kronik kalp hastalıkları, kronik akciğer hastalıkları, obezite, şeker hastalığı, diyabet bulaşıcı olmayan hastalıklara girmekte. Ve bulaşıcı olmayan hastalıklar dünyadaki en önemli ölüm sebeplerinden biri. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Sağlık Bakanlığı olarak bulaşıcı olmayan hastalıklardan ölümleri 2025'e kadar %25 oranında azaltmak gibi bir hedefimiz var. İşte bu hedefte de en önemli mekanizma birinci basamak aile hekimlerimiz. Çok değerli nitelikli aile hekimlerine sahibiz. Bizim ricamız vatandaşlarımızın kronik hastalıklar için en az yılda bir kere aile hekimlerine başvurmalarını, aile hekimlerinde kronik hastalık takiplerini yaptırmalarını. Böylelikle daha kaliteli ve daha uzun ömürlü bir toplum oluşturmayı hedefliyoruz. Yine vatandaşlarımızdan ricamız aile hekimleriyle kronik hastalık takiplerinde diyaloglarını hiçbir zaman kesmemeli. Çünkü yine birinci basamakta sağlıklı hayat merkezleri dediğimiz Sağlık Bakanlığımız tarafından kurulan ve Edirne merkezde iki tane olan sağlıklı hayat merkezlerine vatandaşlarımızı sık sık gelmesini sağlamak. Çünkü bizim sağlıklı hayat merkezlerimizde psikologlarımız var, fizyoterapistlerimiz var, çocuk gelişimcilerimiz var, diyetisyenlerimiz var ve tamamıyla ücretsiz hizmet vermekteyiz. Aslında sac ayağı aile hekimimize başvurmak, aile hekimimizin yönlendirmesiyle sağlıklı hayat merkezlerine giderek sürekli takiplerimizi yaptırmak üzerine kurulu. Böylece bizde gelişebilecek kronik kalp hastalıklarını, obeziteyi, şekeri, kronik akciğer hastalıklarını önceden tespit ederek daha hızlı ve daha kolay tedavi etme yoluyla vatandaşlarımıza daha uzun ve kaliteli bir ömür sürmesini sağlayabiliriz.
Hepinize teşekkür ediyorum. Halk Sağlığı Haftası'nın hayırlı olmasını diliyorum. Bizler 7/24 vatandaşlarımızın sağlığı için görevimizin başındayız. Aile hekimlerimiz dahil olmak üzere sistemdeki tüm çalışan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Saygılar.